E, pankreas kanserinin cerrahi tedavisi. E, nasıl yapılıyor ameliyatlar? Ameliyat tekniklerinde bir takım gelişmeler var mı?
Şimdi ilk önce e, pankreasın tabii ki e, başı var, ortası var, gövdesi var, kuyruğu var. Ona göre tümör e, onu çıkartmak için elimizdeki olan e, cerrahi yöntemleri değişiyor. Yani boyut şeye göre, yani lokalizasyon nerede?
Tabii.
Kuyrukta olursa pankreasın ameliyat çok kolay. Genellikle kuyrukla beraber dalakla e, pankreası çıkartılıyor ve herhangi bir başka bir yeni bağlantılar kurulması gerekmiyor. Bu yani basit bir ameliyat diyelim.
Daha basit, evet.
Ama tabii ki pankreas başında olunca o zaman pankreas on iki parmak bağırsağın içine alındığı bir organ olduğu için, yani tam midenin, safra yolunun buluştuğu bir yer. Biz o komple biz o alanı çıkartmamız gerekiyor. Pankreasın başı ve on iki parmak bağırsağı. Ve bunu yapınca da üç tane yeni bağlantı kurmamız lazım. Safra yoluyla, pankreasla, mideyle. Onun için yani bu tabii ki bir bizim o Whipple dediğimiz e, ameliyat. Bu tabii ki e, deneyim, deneyimli ellerde yapılması gereken e, büyük bir ameliyat sonuçta. Bunu biz yapıyoruz. Bunlar genelde pankreas cerrahisinde uyguladığımız e, yöntemler. E, bunların gelişmesi var mı? Evet. Biz çünkü bunu, bu hastalıkları, bu tarz ameliyatları gittikçe e, zaten sol pankreatektomi yani e, kuyruktaki olan tümörleri artık laparoskopik yani minimal invazif e, kapalı ameliyat dediğimiz tarzda veya robotik olarak da bizim de uyguladığımız gibi robotla biz bu, bu ameliyatları hastayı daha çok az e, e, etkileyici bir şekilde hastaneden daha çok az e, e, hastanede kalıp da daha çok erken çıkabileceği bir şekilde ameliyatları yapabiliyoruz. Whipple ameliyatı da gittikçe laparoskopik ve e, robotik uygulamaya başladık. Yani bir şekilde hastanın konforunu sağlayacak ama aynı zamanda onkolojik olarak yani kanser tedavisini etkilemeyecek bir şekilde bu ameliyatları bugün artık yapabiliyoruz.